Lan hepiniz gittiniz, ben yokum.
Yo,
Başla başla.
Yalnızlık fobisi var ya.
<laughs> Let's go.
Hadi abi. Khontkar lockdown almış.
Murat anlıyor musun abi?
<laughs> Hadi bakalım.
Bak bu maç gerçekten çok önemli.
Şu topu bana atmayın. <laughs>
Muratcan bütün passing lane'lerde ol kanka.
Okey.
Fero'nun ayakkabılar çok iyi ya.
Let's go.
Oynuyor muyuz? Tam tam olarak mı oynuyoruz şimdi?
Üçüncü maç. Tam oynan, tam oynuyoruz. Üçüncü maç bu arada kazanan ee, alıyor seriyi ve karşılaşmayı.
Tamam. Hep de Efe dans ediyor ya.
Bir müsaade edin, bir müsaade edin.
Berkcan al lan bunu.
Beni ateşle meçledi.
Kanka nasıl alayım ya?
Girme. Oo, yeşille başladı.
Oo, yeşil attı.
Hadi hadi iletişim iletişim.
Dediğim yerde, dediğim yerde Efe.
Bol konuşma.
Girdi mi lan bu da?
Oo.
Oha.
Peki.
Kayarak falan atıyor.
Birader bu adam ne yapıyor ya? Pas pas.
Woo!
Çok iyi be.
Kont çıldırdı ya gerçekten iki maçtır.
Gel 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 defansa gel. Defansa gel kanka, ben gelemem şu an. Neredeyim bak. Ah, enti enti. Güzel.
Abi.
Benim reachlememem lazım ya, onu anladım.
Berkcan kalk kalk.
Geçemez.
Kalktım.
Ateşe ateşe çağır. Aynen.
Buradayım buradayım. Kitledim. dört saniye, üç saniye, iki. Abi yardım lan Muratcan.
Kanka ben orada değilim ki, içeri
Oo,
Şey
giriyor adamım.
amına.
yapıyor ya. Yani tam speed boost'u yapıyor ya.
İkilik galiba bu. Boşum, boşum, bomboşum.
Var mı?
Yok abi.
Şöyle bir şey yapabiliriz.
Kanka Efe, ha, spacing yok şu an. Onu şey yapalım.
O gösterdiğim yerde durmalısın Efe sen şu anda.
Ayarlamamız lazım.
Evet evet okey.
Gel.
Köşe köşe Efe, köşe geçsene.
Sağ dip sol dip mi?
Yo, hücumda hücumda diyor.
Şu anda değil ya, hücumda.
Gözüm yandı.
Okey geçiyorum.
Sol kö- sol köşeye geçiyorum ben de.
ona iki başladık.
Sen de sağ köşeye geç Efe.
Geç abi.
Sen de sağ köşeye geçebilirsin.
Gel kanka perdeye.
Güzel. Girdi. Nice.
Güzel.
Çok iyi.
Hadi let's go.
Savunma savunma savunma. Köşe boş.
<coughs>
Köşe bomboş.
Köşe boş.
Fırladım.
Güzel. Helal.
Nice oğlum.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Köşe. Çağır. Aynen abi. Çok güzel.
Aldım abi.
Mümkün değil.
Atamaz.
Fırla fırlat.
Bırakamadım.
Lidet buradayım.
Bir dakika dur.
Boşum içeride.
Kanka dur. Bak şu an herkes bir yerde. Kimin nerede olduğunu anlamıyorum.
Sol.
Tamam, yerlerimiz çok iyi şu anda.
Alper.
Abi. Muratcan sen niye perdeye geldin lan?
Ben köşeye geçiyordum, öbür tarafa geçiyordum işte.
Benim hatam. Pardon pardon pas verebilirdim ya. Kendime çok odaklandım. Boşum. Yandayım.
Sol, bomboşum. Bom.
Köşe.
Çağrı boş.
Bak sol.
Pardon ya.
Aa.
Aa, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Fast break çok yiyoruz böyle olunca.
Uçtum uçtum uçtum, ona çık ona çık.
Buradayım, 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 buradayım.
Diğer köşe.
Girmez. Fırladım.
Çok güzel. No.
Darbede yaşandı.
Gir, girdi.
Hmm.
Abi.
Tamam tamam çok fark yok hadi.
Gel.
Efe köşeye abi. Köşeye sen. Aynen.
Geçtim abi.
Abi o yerleşimi dediğimiz gibi yapabilirsek. Ben bunları hepsini atacağım, söz veriyorum.
Aynen onu yapacağız şimdi. Onu yapacağız şimdi. Buradayım. Dışarısı bende. Kont boş, kont boş, kont boş.
Dur, geldim geldim. Aa, hadi hadi sakin.
<laughs> sekiz sayı sadece ya.
Gel.
Sıkıntı yok.
Efe sen solda mısın? Tamam, ben sağdan oynuyorum.
Köşeye geçiyor aynen. Efe de köşeye geçiyor. Çok güzel.
Güzel.
Ben bunların hepsini atıyorum o zaman kanka. Biraz bencil oynamış olacağım ama atayım mı? Takıma soruyorum.
At.
At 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 at.
Ya Font da bencil oynuyor zaten.
Tamam.
Biz zaten oynamaya gelmedik ki.
<laughs>
<laughs>
Abi bu keçler ne ya?
Keçe bak.
Bunu atarım.
Bomboşum.
Hadi Çağrı.
Ah.
Olsun.
Evet.
Güzel güzel. Ben de. Kont boş.
Karakterimin psikolojisi bozulacak ya.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok kanka hadi.
Bir tane kaçırmadı ha.
Abi bana iki üç kişi çıkıyorlar var ya. Ona bir çözüm bulmam lazım Muratcan, ne yapayım?
Vallahi düşünüyorum da.
Yine beyaz.
Abi ben de o.
Sabit oynamamız lazım bizim ya.
Kanka evet evet. Hücumda sabit oynayabilir miyiz bir? Giderse benden gitsin maç. Berkcan gel abi.
Güzel güzel güzel.
Sen de güzel. Hadi sekiz sayı ya, döndürürüz bunu.
Vallahi döner ya bu arada. Şey değiller. Kazandık ya.
Gidemiyorum gidemiyorum konta.
Ah be, alamadım.
Alalım hadi.
Süre bitiyor.
Girmedi.
Girmez. Güzel.
Güzel. Hadi.
Güzel güzel.
İkinci ve üçüncü çeyrek topa biz başlıyoruz.
Aynı yerlere geçelim biz yine. Aynı yerlere geçelim.
Efe sen solda dur abi. Muratcan sol, sol köşeye git Muratcan. Sol köşeye git sen.
Tamam. Tamam. Çok iyi.
Güzel.
Tamam. Çok iyi.
Mümkün değil.
Tutamaz.
Aa.
Güzel. Monsieur Hype mı adın?
Aynen. Karakterimin psikolojisi bozulmasa bari.
on üç bende, on üç bende. <laughs>
<laughs>
Köşe iki kişi var burada aynen.
O, o psiko en az iki bin lira falan tutar o psikoloji.
Çık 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 çık.
Zıpladım. Mümkün değil.
Atamadı. Biz de fırla.
At abi.
Vur kanka.
Evan!
Çok
Helal
Basket faul be.
güzel.
be. Çok iyi.
Basket faul.
Atabilirsen bunu güzel olacak.
Bunu atarsın ya. Helal.
Yok yok ya şey yok ki.
Hay amına koyayım.
Aa.
Hmm.
Benim hatam.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ya köşe abi, köşe köşe.
Şu ikinci geliyor ya kanka, onun intimidatörü bitiriyor beni ya.
Evet. O zaten o çok iyi.
Alayım ben şunu. Yürü Berkcan.
Atar atar.
Evet.
<laughs> Boyu uzun onun ya, atar.
Oy.
Kaçırmaz.
İçeri.
Adam gidiyor.
Gel.
Adam gidiyor harbiden havaya reklamı gibi.
on dokuz yirmi altı yedi sayı.
Çağrı köşeye abi.
Kapanır.
Aynen. Nice oğlum.
Efe eğer böyle durursan senin adamın bana yardıma gelecek. Birazdan sana atacağım. Hazır ol abi.
Tamam.
Köşeye attı, çok güzel. İçeriye yok öyle bir şey.
Mümkün değil.
Rebound.
Mümkün değil.
Girmez.
Aa,
Ne?
<laughs> Havada aldı topu.
girmemişti. <laughs> Goaltending vardı bir de ya.
Aynı şekilde dizilelim abi. Yine gel Çağrı. Bekle. Yaz bunu.
Çok iyi be.
Be.
Helal be.
Buna ihtiyacımız vardı vallahi bak.
Çok iyi Efe. Buna da, abi bunu atarsan maçı alırsın bu arada. Ki atarsın yani. Bomboş kalıyorsun. Sen de sen de sen de. Girmez. Buradayım.
Kaçtı.
Fırlat kanka eline.
Aldık, çok güzel.
Efe.
Ver pası.
Sakin.
Sol.
Geç yine aynı. Aynı aynı aynı.
Geldim.
Dizilim yine aynı. Hadi oğlum. Ah be.
Aa.
Güzel. O dizilim yine aynı. Efe benim yanımda olursa Efe'nin adamı yardıma gelemez. Gelirse de Efe üçlük atar yani. Çok güzel Muratcan. Çık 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 Efe, çık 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 çık.
Boşum.
Benim hatam ya.
Uuu zor. Aldı aldı.
Soldayım, soldayım.
Çok güzel B G.
Helal Berkcan.
Çok iyisin be.
Helal oğlum.
Çok güzel, benim hatam. üç
Helal oğlum.
Kanka sen kaçırsan da Berkcan'la Çağrı içeri girdiği için çok şey oluyor, rahat oluyor.
üçü zorladım pardon. Evet evet.
Kont boş.
Khontkar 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 Muratcan.
Buradayım, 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 buradayım.
Geldim.
Beni savun, beni geçemez. Oğlum onu bırakmasaydın ya.
Atamaz ya. Var mı şutu?
Late, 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 late.
Yok atamaz atamaz. Gel yanındayım. Yürü oğlum. Çok güzel.
Helal oğlum.
Güzel, güzel.
Öne geçtik hadi. Buradan geri dönmek yok ya. Devam yani şu an.
Köşeye, köşeye Çağrı çok iyi.
Muratcan yardım. Yardıma gel. Aynen gördün yardımı.
Geldim, geldim, geldim. Hı hı. Sen de o ama.
Kont boş.
Oo reachledim öldüm. Reachledim öldüm ya orada pardon.
Kanka Norwich, Norwich Alper, senin şeyin yok ya.
Evet evet.
Köşe, köşe, köşe.
<laughs>
Oo.
Abi çok zordu ya.
Zor şut. Sıkıntı yok sıkıntı yok.
Ay.
Attı mı?
Attı.
Yetişemedim ona.
Köşeye, köşeye.
Bir şey söyleyeceğim. Benim sağ köşeme <laughs> sağ köşeme Muratcan geçse ya.
Ben geçeyim mi?
Muratcan Muratcan.
E, o zaman Efe senin benim geçtiğim yerde geçmen lazım.
E, Efe sol üste geç abi.
Sol, sol üstte. Çok iyi. Benim durduğum yer vardı ya abi.
Aynen. Muratcan kal orada.
Oraya geçmen gerekiyor. Tamam.
Burası.
Evet evet. Biraz daha şey tarafına doğru.
Çağrı. Tryhard olduğum için böyle kanka.
Yok, sıkıntı yok kanka. Zaten Muratcan'ın geçmesi daha mantıklı.
Yes, ya. Gel gel.
Bu
Çok güzel.
Güzel.
Helal.
Yandım ben de.
Bu bana ittiriyor ha.
E ben buradayım. Aldık mı?
Çaldık.
Hadi be.
Ay.
Köşe bomboş.
Dışarısı boş. Attı. Geç geç, yine dediğim gibi dizilimi aynı tutalım. Ben besleyeceğim herkese.
Efe sola sola sol tepeye sol tepeye abi dediğim yere. Aynen orası. Çok güzel.
Helal.
otuz yedi otuz beş. Köşe bomboş.
Bizde. Bizde olması lazım bunun.
Bizde mi? Aa.
Onlar nasıl onlar da ya?
Buradayım. Mümkün değil.
Girmez.
Çok güzelsin be. Fırladık.
boşum.
Çağrı sen de.
Çok güzel. Doğru tercih.
Var mı? Ah be.
Doğru tercih. Doğru tercih.
Güzel şut, doğru şut bu arada aynen.
Dışarı dışarı Alper aynen. Kontasın.
Buradayım.
No way.
Girmez.
Girmedi.
Fırladım. F- fırladım.
Fırladım.
<laughs>
<laughs> Tepe boşum.
Soldayım.
Boşum.
Kim boş? Yazdın onu Çağrı vur.
Çağrı yazdı bunu. Helal olsun sana be.
Helal lan sana.
Bravo be Çağrı.
Helal lan Çağrı.
Allah.
<laughs> Yere düştü mi de?
Atar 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 yardım.
Girdi.
Direkt atar.
Attı.
Attı.
Abi inanılmaz ya.
Baba takımınızda benim gibi bir adam var. Bunu kullanın hocam ya.
Muratcan, Arda'yı tutuyorsun lan kanka. Böyle durumlarda gelsene benim yanıma. Reach'im yok, steal'ım yok, kollarım kısa.
E bırakayım mı? Arda'yı bırakayım mı?
Kanka bırak demiyorum da hani do- yani doğru yerde yardım et. Onu söylemeye çalışıyorum.
Kanka genellikle Arda senin bak Arda normalde şeye gidiyor abi.
Let's go.
E, kontun tersine oynuyor. Anladın mı? O yüzden bizi ayırıyor yani. Yoksa geleceğim tabii ki yardıma da gelemiyorum.
Bak harbi söylüyorum, köşeden atacağım ya. Boşta, boştayken bana top gelmesine bakar yani olay.
Geçiyorum sağ köşeye ben.
Çok güzel kanka.
Helal.
Nice.
Köşeye dikkat. Murat e, Çağrı.
Yetişemedi Çağrı. Girmedi girmedi
Atamıyor atamıyor.
Let's go.
girmedi girmedi.
Fırla, fırladım fırladım. X X.
Bunu biraz da bilerek salıyorum atsın diye. Denesin yani.
Tepe boşum. Tepe boşum.
Helal.
Oo.
Let's go.
Güzel. Köşeye Çağrı aynen abi. <laughs> Köşe.
Köşeye köşeye.
Çok güzelsin lan, gel. Yanıyorum. O da olur. Yazdın onu.
Arkandayım ha.
Abi
Bizde mi?
Bizde olması lazım.
gerçekten çok kötü bir default char bu ya.
Bizde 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 bizde. Bizde bizde olması lazım lan.
Aa, onlara verdi.
Oğlum siz nasıl o topu fiziksel olarak o tarafa attınız?
<laughs> Mümkün değil harbiden.
Baba default çar ya.
Gerçekten çok kötü ya. İnanılmaz kötü amına koyayım.
<laughs> Default çar ya.
Alper Norwich. Hiç yok.
Midrange shot'ı nasıl kaçırırsın bu bomboş.
Muratcan gel.
Biz en kale atıyorduk ya. Bana
Boş.
Boşum.
atsana.
Boş.
Dur. Tam şey Berkcan'a attım.
Yani güzel oldu. Güzel faul oldu.
O hale aldık, güzel oldu.
Gel.
Beni aşırı boş bırakıyorlar. Haberiniz olsun.
Zor. Oy.
Belki dedim. Uf,
Helal lan Berkcan.
Çok güzel be.
rebound'a bak lan Berkcan.
Helal lan Berkcan.
Uf, rebound'a bak.
Berkcan kazanmak istedi ya şu hareketiyle.
Bir şey söyleyeyim mi? Bana hakikaten dediği gibi Berkcan'ın. Fero bana da çıkıyor biraz.
Girmedi.
Girmez. Çok iyi be Berkcan.
Onlar di onlar diğer şey ikinci uzuna güveniyor.
Alp'i geldim.
İkinci uzuna güvendikleri için.
Helal.
Evet evet doğru diyorsun. Benim seni görmem lazım. E öyle oldu mu da amına koyayım asistçiye çıkıyor adımız Berkcan.
Aldım topu.
<laughs>
Faul verdi.
Ya sen at bir yirmi beşini, sonra ona göre vitesi oyna.
yirmi yedideyim şu an.
Tamam.
Oo, faul mü?
Faul var, faul var.
Sadece şey ya, right stick kaldırdım sadece.
Basket faul.
Ya.
Oo.
Neyse bu atamıyor, atamıyor. Sakın.
Efe sendeyim.
Boşum boş.
Efe sakın.
Çok güzel ikili oyun.
<laughs>
O siktir.
Oy.
Lan.
Güzel faul.
Ensesinden sekti top.
<laughs>
Lan ama bloklandık.
Richie'dim Richie. Bak çık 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 çık. Da senlik.
Girmedi, girmedi, girmedi.
Hadi lol.
Very early. Alpi. Ya abi çok hızlı dolacak diye bekledim ya.
Oğlum.
Şu alüplara alışamadım kanka hala. Ha? <laughs> Bir daha, bir daha, bir daha kanka sayılmaz o.
Ne lan? Helal.
<laughs>
<laughs> Ne oldu lan orada?
Nereye çarptı top?
Ben kaşları çattım ya chat.
<laughs>
<laughs> Oynayacağım oyunu. Hadi ama alabilir miyim?
Aldım.
Güzel, güzel, güzel.
Gidiyorum.
Ben de Efe.
Bitirdin Efe.
Sağ.
Oh!
Çok iyi be.
Çok iyi. <laughs>
Yine faul. Ha yok, faul değilmiş.
Goaltending.
<laughs> iki bin on üç L B C. Ben yanıyor mu yanmıyor mu anlamadım ki, sağ üst benim bug'da kaldı. Yayına baksana bir Muratcan.
Aa gördüm gördüm. Şey yapsana bir denesene.
R üçe basıyorum yanmıyorum. Yok yanam yanamıyorum yani istesem de.
E, o zaman yanmamış. Ana ne oldu? <laughs> Ters düştü, ters düştü.
Ay. Bu boş. Of.
Aa güzel.
Pardon ya.
Po- e, Berkcan Pogo Stick diye bir rozet var, onu biliyor musun?
Biliyorum.
O bayağı işine yarar senin, haberin olsun.
Tamam. Var zaten.
Yazdım buradan, yazdım yazdım.
Güzel.
Helal oğlum.
Alper içeri sen öyle girdiğinde şey Çağrı bomboş kalıyor. Çağrı'yı görebilirsin bu arada.
Tamam tamam yardım atayım bir dahakine. Çok güzel oğlum ya, gel.
Alüp.
Efe.
Yeşil. <laughs>
Yeşil. <laughs> Efe'ye attın diye bekledim lan, ben geri koşuyordum bildiğin.
Ben de Efe, Efe aslında attım da. Aha.
İçimden ba- ba- ne oluyor?
Lan ne oluyor?
Bacağımın arasından geçiyor. Girmedi.
Girdi mi lan?
Wow, zıpladım bir de.
Oğlum neler attı ya adam.
Vallahi helal olsun ama ha. Vallahi helal olsun.
Çağrı hazır mısın?
Hazırım kanka.
Aa.
Ah be atamadım.
<laughs>
Yapma.
Attı yine beyaz. Aa, atamadı lan. Lol.
Faul yaptı. on üç sayı fark ya.
Aldık aldık ya bu maçı. altmış deneyebilir miyim? Takı, takıma soruyorum şu an.
Kaç oldu?
Efe, Berkcan. otuz yediyim.
Dene dene. Dene dene. Bugün senin doğum günün.
A, at. <laughs> Dene dene.
<laughs>
O zaman gidiyorum ya.
Woo.
Ey Allah'ım ya.
Yok mu seksen bir? seksen bir mümkün değil ya. Şu an. Matematik olarak yani mümkün değil abi.
Güzel güzel.
Böyle sürenin durması lazım. beş dakikalık çeyrek.
Hadi Efe.
Var mıydı lan bunda?
Var var. Atarsın atarsın.
Var var. Cyber Rules iki yüz on bir.
Aa, erken bıraktı. <laughs>
Güzel faul.
Veriyorum ya.
Dörtledin.
Berkcan dört demişsin, dikkat et.
Üçüncü çeyrekteyiz daha. Dikkat.
Tamam tamam kareyi şey.
Ada üçüncü çeyrek mi?
Evet evet daha üçüncü çeyrekteyiz.
altmış, altmış atarım ya herhalde, bilmiyorum. Şu ana kadar en çok beş ve beşlerde kaç atıldı bizim aramızda Muratcan?
Hiç hatırlamıyorum ki.
elli atan vardı değil mi? Kemal, Kemal kırk falan atmıştı bir keresinde.
Kemal kırk altmıştı aynen aynen. Hatırlıyorum.
Boşum.
Boşum. Boşum.
Oh.
Köşede vardı.
Boşum. Boş.
Bunu gönderirim ya.
Diğer köşe.
Bunu gönderirim ya.
Helal.
<laughs> Helal İsmet Efe diyor birisi.
<laughs>
Abi doğru mu? Hakikaten adın İsmet mi?
Buradayım boşum.
Evet abi burada.
Çağrı boş harbiden. Gönderdin Çağrı. Hadi be. Kont dikkat, kont dikkat.
Ben Fero. Girmez.
Ben de ben de ben de burası.
Girmez. Çık oradan, çık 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 çık. Çok iyi lan Muratcan. Hey. Sendeyim.
Aa!
Aa!
Çok güzel.
Aa!
<laughs>
Bağırıyor ya. Süre nice.
Hadi be atamadım.
otuz yediyim. Bir çeyrekte kaç sayı atabilirim? altmışı atarım da. Bilmiyorum abi. Geldim abi.
Solid savunma abi.
Muratcan. Aa, nasıl lan?
Buradayım buradayım. Mümkün değil. Abi buna yap bir şey yapamam kanka. Buna hiçbir şey yapamam artık. <laughs>
Kanka ben
Ben süre bitti diye bekledim.
Çıkmadım bile.
Ne oldu lan?
Defans. Defans üç.
üç saniye defans.
Savunma üç saniyesi. Abi bizim nasıl en iyi serbest atış at atanımız Berkcan ya? Siz Efe'ye şutör açmadınız mı?
Abi
Efe'nin free
Veya...
free throw'u az verdim.
throw'u şey ama daha seksen beş overall ya kanka bir de.
Hmm. Hmm.
Onlar etken hep.
Boşum. Değilim.
Uuu.
Zaten Alper Biçen.
kırk. Az önce B G'den azarı yedim, kendime geldim ama.
Aynen.
Evet ya
Ama ya da
<laughs>
harbiden.
ama kanka sana attım yani sürekli. Sen oyna diye.
Kanka bana atmadın ya.
Atmadım.
Girmedi.
<laughs>
Yok kont, kontun karşısında hiçbir şey yapma, yapamadın az önce.
Bak bunu atarım işte.
Ha. Boşum.
Bak bunu atarım işte. Bak Efe!
Ben de abi. Al.
<laughs>
Enerjim bitti o zamana
Efe bir,
Ben
Kont boş,
kadar.
TikTok
Efe bir
kont boş.
çekiyorum.
yirmi beş lira at da bir pas aç.
Köşede TikTok çekiyorum.
Ne açayım?
Peki.
yirmi beş lira at da bir pasını aç.
Aa çağrı çağrı.
Çağrı'ya atacağım.
Ulan kaç lira attık? Hiçbir şey açamamışız zaten. Bu çara bu para atılıp bu mu oldu yani?
Güzel var.
<laughs>
<laughs> O zaman bir bilek kırmayı deneyeyim ya kontun. Dur bakalım.
Eyvah.
Al Efe amına koyayım oyna. <laughs> Heyecanlandım.
<laughs>
Dur bakayım bile.
Ne oluyor lan? Eyvah, double'a geldiler. Çağır. Helal, Çağrı diyorum Efe. Bravo. Efe bu arada kötü şut atmıyor lan.
Evet evet gayet iyi atıyor bu arada.
elli lira daha attım da az önce.
<laughs>
<laughs>
Go. Bu maçı aldık ya. Gerçi yetmiş iki elli sekiz de yok. Vermeyiz herhalde.
Vermeyiz daha ya, yok yok. Nice.
Tek beyazım lan maçtaki herhalde. Giren. Girmez.
Oo.
Bizimkiler alıyor diye direkt ileriye koşuyorum.
Çok güveniyorsun da.
Ben Fero çekiyor reboundu. Ey.
Allah!
Bunu, bunu senin...
Baba bu hareket iki yüz elli lira kanka bunu.
Kanka bana ben
Bunu...
<laughs>
daha o kadar atmadım Alper, ona göre atmadım.
Efe bunu senin basman lazım doğru yerde. Yeşil yerde kareye sadece teplemen gerekiyor.
Ben onu halledeceğim abi.
Doğru timing gerekiyor.
Ben onu halledeceğim.
Faul.
<laughs>
Bu maç şey oldu ya. Hınç maçı oldu yani.
Birazdan sana diss atarlarsa görürsün.
Attı.
Evet.
Eyvah.
Asiktir.
Çağrı at.
Çağrı neden on üç lan? Sen böyle forma numaran mı on üçtü senin lisede falan?
on üçtü benim formam numaram.
Gel Muratcan.
Murat.
Muratcan.
Onunu avradım.
Ben orada kardeşime bir spacing yaptım.
Aynen o alanı açtın, koridoru gördüm direkt ama ya.
Hocam ben yüksek müsaadenizle bir şey sorayım. Biz yakar top mu oynuyoruz? Top bende hiç gelmedi çünkü.
Girmedi.
Ha böyle rebound mı alayım illa?
Gel abi.
Baran gönder. <laughs>
<laughs> Attı.
Evet.
Eyvah.
Asiktir.
Çağrı at.
Çağrı neden on üç lan? Sen böyle forma numaran mı on üçtü senin lisede falan?
on üçtü benim formam numaram.
Gel Muratcan.
Murat.
Muratcan.
Onunu avradım.
Ben orada kardeşime bir spacing yaptım.
Aynen o alanı açtın, koridoru gördüm direkt ama ya.
Hocam ben yüksek müsaadenizle bir şey sorayım. Biz yakar top mu oynuyoruz? Top bende hiç gelmedi çünkü.
Girmedi.
Ha böyle rebound mı alayım illa?
Gel abi.
Baran gönder. <laughs>
<laughs>
Al Efe.
Asiktir.
Az siktir. <laughs>
Ananı avradını be.
Sana güvendiğim kadar.
Kanka. Ah be.
Baran gönder diyor ya.
Ha ver öyle.
Girmez. Heh, gel gel.
Bazen reboundları ben aldım zannediyorum. Berkcan alıyormuş.
Oğlum Berkcan'ın karakteri kaçla koşuyor?
Baksana, baksana şuraya bak.
Bu ne? Bu ne oğlum?
<laughs> Yerde seviniyor bir de.
Dakikada koşuyor.
<laughs> Ah.
Kaç ki e, Berkcan serbest atışın kaç?
İleri ileri.
Kanka altmış.
Biliyor musun? Azmış ya bayağı.
Ne az ya. Center adam.
<laughs>
altmışı öp başına koy amına koyayım.
Çağrı. Gönder. Ah. <laughs>
Baba.
Full çağrı'yı oynasak ya atana kadar. Hook. Aa.
Önde bak yok hukum.
Bir şey söyleyeyim mi? Orada tam yerimi almadan atmaya çalıştım ya, o yüzden.
Beşledim bu arada Berkcan.
Çağrı.
Atılacaksın ha.
Tamam kanka.
Full sana oynayalım falan. Seni burada bir Kamil yerine koydular.
Hayır abi.
Fasulye miyim ben amına koyayım? <laughs>
E düşürmüyor.
Kamil. <laughs>
<laughs>
Bize de oynasanız ama.
Ben Fero kaç lira? on altı. Yo. on dokuz almış.
Bu kadro hiç dağılmasın ama hep yapılsın yani bu etkinlik.
Haftaya adalar. Gel bakayım. Gel. Gel abine.
Şutun boş Çağrı aslında da.
Ben Fero ne oynadı lan bu maç? O, on dört.
Abi herkes çok bencil oynuyor, delireceğim.
Serdar Ortaç geldi ya bir anda.
Efe dikkat ettin mi? Bana gelen topları hep atıyorum yani.
Ya.
Kanka çok farkındayım. Her, keşke herkes senin gibi olsa.
Ahmet abicim okuyacağım.
Bak at kanka.
Teşekkür ederim.
Atamamışsın hiç umurumuzda bile değil. Yeter ki sen o şutu at yani.
Hiç problem değil. Hiç problem değil.
Lan ne beyaz attı bu da ya var ya.
Çağrı bana versene pası. Bana versene.
Ah be pardon.
Al abi.
Ben Çağrı'ya oynayacağım bu el, dur.
Hadi gel beraber oynayalım.
Bu el. <laughs>
Atabilirdin.
At abi.
Al kanka senin için işte, anladın mı?
Heh! Heh!
Aa. <laughs>
Bu da senin için yani. Bak Alper'in attığı verdiği paslardan hiçbirini atıyor muyum?
seksen beş attık ya.
Atmıyorum.
Kasti atmıyormuş değil mi?
Ben nasıl ya? Gel. Al Efe bir daha bir daha bir daha bir dakika al.
Ver abi. Ver abi, kurayım oyunu. Geç abi. Sağ sol dizilin bakayım.
Geçtim ben de.
Ha tamam.
<laughs>
He. <laughs>
G G's.
Ya o neymiş kanka, böyle bir şey var mı ya?
Saat kaç bu arada? Aynen benim de salmam gerekiyor. Bu maçtan sonra zaten. Yazdın. G G's.
G G's.
Ha. Alper tam ne zaman pas verdim biliyor musun? Tam karakteri yere atmaya çalışıyordum. Daireye abanıyordum.
Ha hü-, yo, hücumda atamıyorsun, savunmada olman lazım.
Size bir şey söyleyeyim mi?
Ellerinize sağlık abi bu arada.
yüzde kırk üçlük ihtimaliyle oynamışım.
İhtimali mi?
Bu arada fena değil bu arada. beşte iki fena değil.
Abiler elinize sağlık. Efe Uygaç, JedduNex, Çağrı, Baran Güven.
Abi ne demek?
<laughs>
Özellikle Baran Güven'in ellerine sağlık. Berkcan teşekkür ederim. Ellerinize sağlık.
Ne demek?
Ee, aşağı geçip dalga geçme faslımız var mı yoksa G G's mi diyoruz direkt?
Var var ya, ben aşağı bir giderim.
Dur. Gel, gelin gidelim hep birlikte.
Ateş kısa alsın, bir maç daha yapalım.
Selam selam, nasılsınız?
Alo.
Selamlar.
Selamlar.
Ellerinize sağlık.
Arkadaşlar böylelikle e, bir videonun daha sonuna geliyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve lütfen kanalımıza da abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. E, oynayan herkesin de ellerine sağlık. Alper'in de buradan tekrardan doğum günü kutlu olsun kardeşim. Seviliyorsun.